Dimitritalks'a hoş geldin Dimitri.
Hoş bulduk lan.
Ne yapıyorsun lan?
Sana ne lan? Keranacı.
Keranacı ne demek?
Kerhaneye giden, kendini bilmeyen, cebinden para harcayan ama bir sikim yapamayan erkek demek.
Evet. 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 Artık var mı öyle yerler?
Var.
Ne var? Yok artık.
Nasıl yok lan?
Artık her yer.
Her yer kerhane, doğru doğru.
Tabii herkes tuttuğunu <laughs> yaptığına göre.
Doğru doğru, tuttuğunu yaptığı için yap. Doğru doğru.
<laughs> Ağaç altlarında çok çıkıyor bu aralar. Hiç dikkat edin mi? Amcalar da.
Evet, dayıları gördüm zaten.
Abi bu aralar niye ortalıkta herkes yapıyor ya?
E ne yapsın adamlar?
Abi yapan var, yapamayan var.
Ulan oğlum kira pahalı.
Doğru söylüyorsun. Otel, otele gitse en az iki buçuk kağıt.
Ev tutsa pahalı, otel pahalı. Evet. Ne yapacak oğlum adamlar?
Of haklı ya. Bu milletten adam olmaz.
Yok yok.
Bugün seninle gündem yapacağız.
Yapalım.
Aklıma gelen böyle gündemden, dünyadan ve Türkiye'deki olayları konuşacağız. Enteresan şeyler var.
Hadi yapalım.
Cem Garipoğlu'nun mezarı açılmış.
Evet.
Cem Garipoğlu kim?
Ya bir tane Sümeyye miydi?
<laughs> Ah Sümeyye değil ya.
Sümeyye miydi? Sümeyye neydi lan?
Değil ya.
Oğlum Sümeyra.
Kızın adını unuttum. Dur söyleyeceğim. Sümeyra değil ya.
Sümeyra.
Neyse.
Sümene.
Hayır ya. Çocuğun Bahçeşehir'de bir kızı parçalamıştı şerefsiz.
E tamam biliyoruz işte.
Bunun mezarı açılmış. Hesapta e, hayır.
Tecavüz etmek için mi?
O mu değil mi diye.
Ya tam baksınlar abi, tecavüz edeceklerse etsinler. Ölüyü direği siktiler artık zaten.
Etsin. Serbest mi peki?
He?
Serbest mi yapabilmesi?
Nasıl serbest mi amına koyayım? Söylediğin cümleye bak ya.
Hayır yani ölmüş adam. Ölüyü mü dürtecekler?
Vallahi parmak atarlar. Ben atarım istiyorlarsa.
Sen ne düşünüyorsun? Hakikaten ölmüş müdür bu herif?
Vallahi ben öldüğünü düşünmüyorum.
Ben de. <laughs> Niye bilmiyorum ama yani.
Hak verenleri, hak verenlere hak veriyorum.
Düşünmüyorum yani, enteresan.
Öyle kolay değil yani. Ne çabuk öldü.
Bana çok mantıksız geliyor yani bir şekilde öyle dikmesi. Neyse devam edelim mi?
E edelim.
Acun Ilıcalı çıktı bu hafta Fenerbahçe'yi Galatasaray karşısında çok fazla hakemler tarafından koruldu ama Fenerbahçe'nin işte kısmen Beşiktaş'ın korunmadığı, sürekli hakemlerin Galatasaray'dan yana haklarını kullandıklarını ama diğer takımları ezdiklerini söyledi. Ne düşünüyorsun?
Vallahi kardeşim Acun da bence T V sekiz sunsun anca bıraksın.
Niye?
Survivor'la ilgilensin.
Oğlum herif Fenerbahçe yönetiminde.
E tam yönetiminde olabilir. E tamam.
Olmasın mı?
Bence Galatasaray hakkıyla yendi. Bana göre, bana göre bir şey söyleyeceğim.
Hayır ama söyle.
Fenerbahçe'ye verilen penaltı da gereksizdi.
Fenerbahçe'nin de golü offside değildi. Çek durdurdular ama pozisyonu.
E tamam olsun, o aynı şeye geldi.
Gol olmadı da neyse.
Bir tane gol attı tamam.
Ya, <laughs> sana soran da kabahat.
Ne sana soran da kabahat. Göt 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 konuşuyorsun yani.
<laughs> Peki bir şey söyleyeceğim de.
E şimdi ben de izledim. O penaltı penaltı değildi İlkay.
Tamam. Yeni konuya geçiyorum o zaman.
E geç yavşak.
Devletbahçeli ile bizim Özgürözel tokalaştılar. Devletbahçeli dedi ki kürsüde söylediklerimler tamamen siyasetendi. Benim düşüncelerim değil. Abi <laughs> Abi siyaset dediğin şey düşüncelerini belirtmek değil midir?
O nasıl oluyor lan? Evet.
Hani
Özgür konuşmak değil mi abi?
<laughs> Özgürözel de tamam falan yaptı böyle. Abi çok saçma değil mi?
E saçma.
Çıkıyorsun kürsüye ana sallıyorsun. Sonra diyorsun ki onlar siyasetendi.
E o zaman senin söylediğin hiçbir şey yalan. Her şey yalan.
Hangisi siyaseten?
E senin do- söylediğin hiçbir şey doğru değil oğlum.
<laughs> O da komik ama. <laughs> Çok saçma değil mi ya?
E saçma tabii ya. Bu nasıl bir cümledir ya?
Abi memleket Özgürözel hiçbir şey demedi biliyor musun? Bu aralar da enteresan. Gitti Amerika'da bir Tayyip Erdoğan'a böyle şey çıktı.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi?
Biz buralara rüşvet vermemişizdir falan filan diye.
Vallahi ben buradan sesleniyorum Özgür Özel'e.
Seslen.
E kardeşim, bakmıyorum ben ona.
Oraya bak. Ha peki.
Bakmıyorum, bakacak bir tarafı yok. Beni delirtiyor. E kardeşim sen milletvekiliyken o mecliste otururken sallıyordun, konuşuyordun, bağırıyordun, çağırıyordun, şöyleydin, böyleydin.
Hı.
E ne oldu? Başkan oldun, ne oldu? Başkan oldun, ne oldu? Kendine gel.
Gelir mi?
Gelmez.
Kılıçdaroğlu gelirse yerine.
Gelmez, o da gelmez.
<laughs> Kim gelecek?
Allah belasını vermesin artık. Yani genç birisi gelsin ya.
<laughs> Oğlum diyorsun yani gelen gidene hakikaten öyle oldu ya.
Ya harbiden ya, bu nedir ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Sallıyorsun, sallıyorsun, konuşuyorsun mecliste.
Abi çok saçma ya.
E başkan olduktan sonra şimdi ne oldu? Ne değişti?
Hakikaten enteresan.
Hadi yalan mı kardeşim, sen söyle.
Yok yok değil, doğru söylüyorsun.
E ne oldu? Ona salladın, buna salladın, ona konuştun, artistlik yaptın, hava attın. E şimdi bir lens taktın, kendini kaybettin.
Grup başkan vekiliyken bence daha etkiliydi. Keşke öyle kalsaydı.
Evet, daha etkiliydi. Şimdi hiçbir şey yok.
Bence daha etkisiz.
Bak konuşurken bile diyor ki orada seyirciye sus, konuşma, etme, bilmem ne.
Ha bir de şey atıyor, Mustafa Kemal'in askerleri diye slogan atıyor. Hop, hop, hop. Ya lan bırak bağırsın işte adam ya.
Benim söyleyeceğim zaman var bilmem ne. Neyin havası, neyin tafrası?
E tamam bırak, kötü bir şey söylemiyor ki ya.
Ne oldu abicim sen? Ne oldu? Ne oldu?
Çok kızdın ha.
E ne oldu?
Bir şey olmadı.
Allah Allah, sözcüyken böyle değildin. Başkan oldu, ne oldu? E demek ki sen değiştin.
Grup başkan, başkan vekili.
E kusura bakmasın arkadaşım, değişiyorlar. Artık parayı mı buluyorlar, mevkiyi mi buluyorlar? Bu koltuk mudur nedir yani?
Bence slog, slogan şu: değiştim, geliştim, değişerek geliştim.
E doğru. Hı hı.
Öyle bir eskiden biri söylemişti onu.
Nasıl?
Hatırlıyor musun?
Değişerek mi gelişmiş?
Hatırladın mı onu?
Evet.
Bok hatırladım.
Ay kapçık ağızlık konuşma ya, beni delirtme ha.
<laughs> Neyse söyle. Şimdi söyle, kim söylediğini söylersem içeri atarlar.
Tamam atarlar, konuşma fazla.
Tamam. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan dedi ki İsrail bize saldıracak.
Nereye saldıracak?
Bize.
Göt kadar İsrail.
Göt kadar ama arkası büyük. Yani <laughs> götü büyük.
E, götü büyük, onu biliyoruz zaten maşallah.
Götü büyük.
Jennifer Lopez gibi sallıyorlar anca.
Bir tarafı bir tarafı Amerika'da biliyorsun ucu. Bir tarafı böyle Orta Asya'nın derinliklerine doğru gider yani bu adamlar tehlikeli.
Tabii tabii. Abicim neyi sallıyor ya? O Türk askerini görmedi ki ya.
Bizi.
Türk askerinin gücünü bilmiyor ki ya.
Türk askerinin gücünü. Evet.
Abicim bizimkiler güçlü olması lazım. Türk'ü kimse yıkamaz. Türk'ü yıkan kimdir biliyor musun?
Kim?
Türk'ü Türkler yıkar. Kendi içindeki düşmanlar yıkar. Türk'ü kimse yıkamaz.
Yıkabilirler mi?
Dünyayı, dünya bir araya gelse Türk'ü yıkamaz lan. Oğlum bizim Bozkurt destanımız var lan. Bizim şu destanımız var lan.
Her boku da biliyorsun. Her boku da biliyorsun ha.
E bileceğim tabii, gerizekalı, ben herbokologum.
<laughs> İşte doğru söylüyor.
Bizi kimse yıkamaz kardeşim. Biz Türk'üz, ne mutlu Türk'üm diyene.
Doğru söylüyor.
Atatürk boşuna söylemiyor. Türk'ün en büyük düşmanı Türkiye düşman olandır.
Peki bu anayasanın ilk dört maddesinin, daha doğrusu ilk üç maddesinin değiştirilemez olmasını dördüncü maddeyle engelliyorsun yani. Onun değiştirilebilmesini teklif eden bir arkadaş vardı.
Evet. Evet.
Milletvekili. Ne diyor mu?
Onu ben de biliyorum. Sakallı kendini bilmeyen.
<laughs> Ne diyor bu arkadaşı?
Vay, kapatsınlar gitsinler ya.
Nereye kapatsın? Adam milletvekili oğlum.
E milletvekili ise aa, kim seçti?
Sen seçtin. Oy verdiler o herife.
İşte şimdi oy verenler düşünsün.
Hayır, oy verenler zaten onun gibi düşünüyordur oğlum.
E ne olur, doğru söylüyorsun. Kafası kapalı olan beyni de kapalı.
Hayır, kafası kapalı değil.
O anlamda söylemiyorum.
Be, örümcek kafa.
Kafa, kafası kapalı derken türban açısından söylemiyorum.
Abi bunlar ne? Atatürk. Atatürk'ün dertleri ne bunlar ya?
Abicim Atatürk laik bir cumhuriyet kurduğu için böyle zaten. Bunlara batıyor. Afganistan'da, Pakistan'da, İsrail'de, pardon İsrail diyorum, İsrail ne? Şey, neydi lan adamın adı?
Pak, Afganistan, Suriye, İran.
İran, İran.
Suriye'de kısmen iyi ve kötü değil.
İran. Lan İran bin dokuz yüz altmışlı yetmişli yıllarda düzgün insanlardı ya.
yetmiş dörtlerde. Evet.
Medeniyet her türlü uçuktu ya. Şimdi ne oldu? Onu mu istiyorsunuz? Taşlanmak mı istiyorsunuz lan?
Ama bizim ülkemizde de var bunlar. Dışarıdan bakarsın adam zannedirsin ama ulan bir otursun düzgün bir adam gibi durur. Ulan bir konuşmaya başlar. Abi ağzından küfür ama kafada secdelerin eksilmiyor.
Tabii tabii. Aa, tabii tabii.
Öyle tipler var biliyorsun.
Kafasında seccade. Ne seccade diyorum lan?
Dışı ya ay
Kafasına sarıyorlar sarı.
ha, öyle olanlar da var.
Kızlara çocuklara tecavüz ediyorlar.
Modern görünüp de böyle abuk tipler var biliyorsun değil mi?
Aa tabii tabii tabii. Aa çok bilmişler de var.
Ha.
Tabii tabii tabii.
Onları ne yapacağız?
Ne?
Ağzından küfür eksik olmuyor. Beş vakit namaz. Lan namaz kılıyorsun bari küfür etme ya.
Ulan adam diyor ki ben on beş kere hacca gittim. E ne oldu? Hacca gittin ne oldu lan?
Madalya takılır.
Ne oldu?
on beş kerenin iki keresiyle gitseydin geri kalanında üç tane çocuk. Şu hayır ya, okullardaki pisliği çözseydin bari oralara bağış maaşı.
Yardım etseydin çocuklara.
Biliyorsun bütün okullarda şu an bir temizlik sıkıntısı var. Her yeri bok götürüyormuş. Tüm veliler şikayet ediyor.
Evet. Evet hizmetçi yok, temizlikçi yok.
Bizim bir komşumuzun çocuğu da öyle devlet okuluna gidiyor, o anlattı. Her taraf leş diyor. Ne diyorsun?
E kardeşim ne olur ya? Ne olur bir kereden bir şey olmaz. Vakıflara destek, cemaatlere destek.
Bir kereden bir şey olmaz. Bu arada şimdi söylenmedi. Bundan yıllar önceki aile ve sosyal politikalar mıydı? Öyle bir şey bakanı vardı. Bir bayan, unuttum ismini, o söyledi.
Neyse ben saymadığım için bir şey demiyorum. Ensar Vakfı Başkanı.
Ensardan dolayı bir olay gerçekleşmişti. O zaman bir neyse bir bakan vardı kadın.
Ya ben saymıyorum. Ben onlara saygı duymuyorum kardeşim. Onun için onları ben kale almıyorum. Kusura bakma.
Unuttum kadın ismini şimdi. Çok oldu.
Böyle bir şey yok yani.
Konuyu değiştireyim mi?
Değiştir.
Türk kadının fantezi iç giyim hevesinin olmaması hakkında ne düşünüyorsun?
Onların içinde yok ki zaten özenti.
<laughs> Niye var olanlar da vardır belki.
Onların içinde fantazik duygu yok.
<laughs> Var olanlar vardır belki.
Abi var olanları da buradan kabul ediyorum. Ben, beni seçin.
Ama genelinde yok mu? Şimdi ben merak ettim, baktım e, Trendyol'a. Abi deli satış var.
Ama kimlerde?
Kim giyiyor abi onları?
Ama şehirlere bakalım.
Şehrini görmüyorum oradan da yani.
Semte bakalım.
Onu bilemem.
Onu bana bir tane arkadaş söyledi. Abi dedi müstesna yerlerde yani mütasip yerlerde daha çok dedi.
Nerede mesela?
Şu an yer vermiyorum.
Hı.
İmkan vermiyorum. Daha çok dedi kapalı, daha çok dedi mütasip yerlerde dedi bunlar satış oluyor. Anladın mı?
Anladım.
Gerizekalı.
Ben biliyorum orayı. <laughs> Ben biliyorum.
Heh, biliyorum da söylemek istemiyorum yani.
Ben biliyorum. İstanbul'da bir ilçe, baş harfi
Heh, onun için konuşmak istemiyorum. Fıla başlıyor yani şimdi Fıla başlıyor evet.
var.
En çok orada satılıyormuş.
Doğrudur. İnternetten artık alıyor insanlar. Peki Ekrem İmamoğlu'nun bu e, yeni bir mahkeme süreciyle ilgili artık temizden memizden giderler mi sonra bilmiyorum ama e, siyaset yasağı geleceği düşünüyor. Ne düşünüyorsun?
Ya ne siyaset yasağı?
Söyleniyor daha doğrusu.
Abi adamın yaptığı ne var ya? Allah'ını seversen Fatih Sultan Mehmet'in mezarında arka eli arkasında durmuş.
Hayır, onu, ondan dolayı değil ya. Hakaretten bu şeylere seçim ya seçim kuruluna hakaret ettiği hesapta.
Kime hakaret etmiş? Ya ya bir şey söyleyeceğim.
Yüksek Seçim Kurulu'na.
O kadar laf söyleyenler var. Kimse bir şey söylemiyor.
Yok.
Neden abi?
Bununla uğraşacaklarına çok daha güzel bir iş teklif edebilir miyim?
Söyle.
Narin'in katilini bulsunlar abi.
Evet bulsunlar abi.
Nerede abi?
Narin kim? Ha onu biliyorum, onu demek istemiyorum.
Ufak çocuk var diyorlar abi. Ha.
Onlara göre Narin kim? Ne oldu? Ne bitti? Gerek var mı?
Köy zaten köy, köy zaten bizim kanki falan değil mi?
Umursuyorlar mı? Ama köyde müteassıp yermiş, namazında niyazında insanlarmış.
Köy, köy, köy.
Ya ben burada dini kötülemiyorum arkadaşlar, yanlış anlamayın.
Ya internet
Lakin neden böyle müteassıp insanlarda farklı farklı olaylar çıkıyor? İngiltere'de bir kadın hocayı tokatlıyor. Niye tokatlıyor? Çocuğunu taciz etmiş, çocuğunun çıplak fotoğraflarını çekmiş. Ya neden bunlar oluyor arkadaşlar? Neden? Adamı delirtmeyin lan! Çıldırtmayın beni! İnsan olun biraz, insan insan. Ya insan olmak bu kadar suç mu ya? Zor mu bu kadar? İlkay ya, deliriyorum ben ya.
Yok, ben bir şey demiyorum sana, haklısın.
Ya insan olun, insan, insan. İnsan olmak bu kadar suç değil, zor değil ya. İyi olmak suç mu ya?
Suç.
Ama suç, doğru söylüyorsun.
Ben şimdi bu
Kötüler ne yazık ki hapse giriyor, doksan gün kalıyor, çıkıyor. Enerji, enerji deyip <coughs> çıldırdım artık ya.
helal. E tamam, aynı olayın daha devamı var. Sinan Ateş'i öldürdüler biliyorsun adamcağızı.
Evet.
Kiminin dünya... Abi dünya görüşü tutmayan sol grup adamı şu an savunuyor. Yani ondan yana onun yürüyüşünden devam.
Sağ grup.
Ya girmiyorum o konuya, sağ grup sol grup neyse. Tepki gösteriyor. Bir de yetmiyor. Abi annesini, kardeşini, eşini falan dövmeye kalktılar.
E kalkarlar.
Abi nasıl bir dünyadayız biz ya?
Kalkarlar. Çünkü iyiler her zaman kaybeder kardeşim.
Abi biz bu ne zaman biz bu kadar kirlendik?
Kardeşim biz ne zaman kirlendik onu söylemek istemiyorum. Tarih de vermek istemiyorum.
Biz, biz ne zaman bu kadar kirlendik?
Biliyorsun zaten, bilenler biliyor.
Evet.
E biraz akıllı olun ya. Biraz mantıklı olun. Arkadaşlar biraz iyi olun ya. Hayatı bu kadar kötümsemeyin ya. İnsanlara bu kadar kötü davranmayın Allah rızası için ya. İçimizdeki iyiliği insanla öldürmeyelim. Elhamdülillah Müslümanız diyoruz. Müslümanlığın onda birini yapmıyoruz ya. Bir tane hoca açıklama yapıyor. Diyor ki Hasan yapıyorsa kaç, Hans yapıyorsa korkma diyor ya. Ya bu nasıl bir şeydir ya? Yabancılar yapıyor, düzgün çalışıyor. Bizim kendimizin yaptığı, içimizden yapan insanların malından korkuyoruz ya. Satışından korkuyoruz. Yaptığı evden, arabadan, her şeyden korkuyoruz. Yapmayın arkadaşlar. Yapmayın ya. Okumaktan korkmayın. Çalışmaktan korkmayın ya. Yeter. Yeter İlkay, ben çok daralıyorum ya.
Ben de. Gidelim mi çay içmeye?
Yeter vallahi gidelim ya. Böyle bir şey olmuyor. İnsanlar anlamıyor ya.
Senin kaşın gözün kaydı lan.
Benim götüm başım da ayrı oynuyor. Ama kardeşim böyle olmaz İlkay.
Abi olmaz ya. Hakikaten olmaz yani.
Yeter. Okumak cahilliği alır, eşeklik baki kalır. Eşeklik yapmayın. Eşek! Eşek! İnsanlara kötülük yapan eşşoğlu eşektir.
Babasından edep görüp de adap görüp de eşşoğlu eşeklik yapan kendisi şerefsizdir ya. Yeter. Yeter, kapat İlkay, ben çok sinirlendim ya.
Görüşürüz.
Gerizekalı.
Tamam, bana mı? Ha tamam.
Sana demiyorum. Anlayan gerizekalılara.
Sinirlenme.
Gerizekalılar. İnsanlara iyilik görünümlü, iyilik, iyi gibi görünüp de kötülük yapan şerefsizlere sesleniyorum. Çocuklara taciz edip tecavüz eden şerefsizlere sesleniyorum.
Bir şey soracağım. Bu Narin olayı niye Müge Anlı'ya vermediler abi?
Abi niye versin ki?
Bir şey söyleyeyim mi? Bir haftada bulurdu biliyor musun?
E bulurdu.
Niye vermiyorsun abi? Bulamıyor işte. Oradakiler çözemiyor. Ver Müge Anlı'ya. Abi on dakika.
Niye versin abi? Niye versin?
Çözer.
Müteasip insanlar.
Ha çözer diye mi korkuyorlar?
Korkarlar tabii. Kim nereden çıkar acaba? Neler çıkar acaba?
Kimden çıkarsa çıksın abi.
Camide tecavüz eden hocalardan ne olur ki?
Abi Kur'an kursu vardı bir de. O bile
İmamlardan gelip de Kur'an kursuna giden çocukları dövüp, sövüp, küfür eden çocuk adamlardan ne olur ki? Ne diyeyim ya?
Teşekkür ederiz. Kapatalım artık.
Neyse kapat. Allah'a emanet ol.
Çok uzadı.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Yeter ya. Yeter. Tövbe estağfurullah. Yeter.
Tamam lan.
Üfleme sikerim belanı ha. Amcık ağızlı.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.